Kadife tozumuz özel kadife efekti veren maddemizdir, boyamızdır. Bunu kullanırken iki şekilde kullanıyoruz. Zeminlerimizi boyuyoruz. İstersek zeminimizi foil bondla, eğer ki tam olarak kaplayacaksak foil bond tutkalıyla şöyle zeminimize döküyoruz ve tamponlayarak her tarafına yediriyoruz. Şeffaflaştıktan sonra tüm zemine kadife tozunu dökerek, e, kullanıyoruz. Uygulamasını yapacağız. Ya da normal boyadığımız herhangi bir yüzeyde isterseniz foil bond kullanarak, isterseniz kendi boncuk boyasını kullanarak kadife tozunu yapıştırıyoruz. İlk önce foil bond uygulamasını görelim. Şu şekilde kadife tozunu alıyoruz. Birkaç tane renk atalım. Şu şekilde döküyoruz ve fazlasını
Pardon, yavaş olalım bir dakika. Evet.
hı hı, döküyoruz.
Tamam. Evet.
Fazlasını alıyoruz. Hafif üfürüyoruz. Ya da
Bir dakika yavaş. Evet. Bir dakika. Tamam.
ya da kendi renginden boncuk boyasını kullanarak üzerine yine aynı renkten kadife tozunu atarak da kullanabiliyoruz. Yalnız bunda boyutlu boyanın ıslak olarak kullanılması gerekiyor. Değişik şekiller vererek şu şekilde yine kadife tozumuzu alıyoruz. Püskürtüyoruz. Şu şekilde. Ya da tekrardan bir uygulama daha gösterelim. Değişik renkler kullanıyorum ki mesela aynı renkten kremi kullanalım. Hafif üfürerek şu şekilde kullanıyoruz. İsterseniz boncuk boyanın üzerine ıslakken tam ters zıt renginde hafif alttan efekt alarak, isterseniz foil bond üzerine kullanarak ya da yine boncuk boyanın üzerine kendi rengini vererek boyutlu olarak çalışabilirsiniz. Püf noktası vernikten sonra kullanılmasıdır. Düz bir zeminde ise bunu koyalım. Düz bir zeminde ise foil bondumuzu attıktan sonra aynı şekilde her tarafına kadife tozumu döküyorum. Foil bond şeffaflaştıktan sonra bol miktarda. Ondan sonra isterseniz eliniz yardımıyla Ya da bir peçete yardımıyla iyice bastırıyoruz. Kadife tozu iyice objemize yiyor. Daha sonra tekrardan aynı işlemi ikinci kere. Bunu yaklaşık bir iki üç kere yaparsanız full olarak kadife tozunun kaplandığını göreceksiniz. İyice elimle bastırıyorum. Mutlak suretle verniğin üzerine, üstüne vernik yapmıyorsunuz. Şu şekilde. Tabii elime yapıştı. Her iki türlü de kullanabilirsiniz.